GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime altı bin yedi yüz on beş metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız meyve bahçesi olarak geçiyor ve gördüğünüz gibi ana asfalta cephe artı buradan da resmi kadastro yolu olan bir tarlamıza giriyor, giriş yapıyoruz. Evet, buradan şu şekilde hemen bu taraf ormana kalan bir cephe. Burasını da kullanabilirsiniz. Yani kullanım alanı tahminimiz on dönüme kadar çıkabiliyor. Evet, tarlamızın içine doğru yavaş yavaş girdik. Burası meyve bahçesi. İçinde üç beş tane, alt tarafta otuz tane zeytin ağacımız var. Üst tarafta da iki yüze yakın fındık ağacımız mevcut. Ve alt tarafta da dere yatağı var. Dere yatağından da su alabilirsiniz. Bakın hemen zeytin ağaçlarımızın içindeyiz. Buradan da yani yerine göre yüzde on beş ila yüzde yirmi beş gibi, bu taraflarda da yüzde kırk gibi meyillikler mevcut. Ve üst tarafa doğru fındık ağaçlarına doğru çıkıyoruz. Evet, fındık ağaçlarının içine kadar geldik. Ve buradan da iki yüze yakın fındık ağacı mevcut. Alt tarafta ana yola, resmi yola cepheli ve manzarasıyla mükemmel. Buradan da üst taraftan gene, e, buradan da kapısı mevcut. Ve manzara bakın mükemmel, doğasıyla, havasıyla mükemmel bir yer. Neredeyiz? Ee, Gönen Ortaoba'yla Karasukabakların arasındayız. Hemen alt tarafta yaz kış akan, e, deresi mevcut. Su sıkıntısı olmayan bir yerimiz. Ve resmi kadastro yoluna da hem üst taraftan hem de alt, alt taraftan, ana asfalttan cephesi var. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.